Fizik Topluluğu çocuklara bilimi sevdirmek amacıyla Bilimin Eğlenceli Yüzü projesinin ilk gün etkinliği tamamlandı. Çocuklar ve AkademiX T V olarak bizler de etkinliklerde yerimizi aldık. Etkinlik kapsamında çocuklar güneş saati yapımı, güneş sisteminin modellenmesi, teleskopla güneş gözlemi ve su roketi deneyi gibi birçok bilimsel çalışmaya katıldı. Çoğumuz bilimi zor ve korkutucu buluyoruz. Ancak fizik topluluğu bu algıyı tamamen yıktı. Bilimin Eğlenceli Yüzü projesiyle çocuklara ve birçok kitleye hitap eden projeleriyle öğrencileri bilimin eğlenceli tarafıyla buluşturdular. Çeşitli deneyler yaparak bilimle eğlenceli bir şekilde tanışan çocuklar korkularını yenmeyi ve bilimi keşfetmenin keyfini yaşadı. Süleyman Demirel Üniversitesi Doktor İsmail Yücel, Rota Koleji öğretmenleri, fizik topluluğu üyeleri ve çocuklar etkinlik hakkında düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Bilimin böyle korktukları değil, aslında keyifli, eğlenerek öğrenebildikleri bir sistem bir olduğunu onlara gösterebilmek. Bu kapsamda da yediden yetmiş yediye herkese etkinlik yapıyoruz.
Çocuklarla beraber çok keyifli ve eğlenceli zaman geçirdik. Ee, yeni deneyler ve deneyimler elde ettik. Bizim için çok güzel ve çok eğlenceliydi.
E, fizik topluluğunun etkinlikleri için geldik. Fen bilimlerinde yaparak, yaşayarak öğrenme çok önemli bizim için. Bugün de burada hem öğrenciler keyif alarak hem de yeni farklı deneyimler elde ederek hem eğlendiler hem de öğrendiler.
Burada çok eğlendik. Çok eğlenceli etkinlikler yaptılar. Eğitici bir sürü şey öğrettiler.
Bize çok fazla şey kattığını düşünüyorum. S D Ü'ye teşekkür ederim.
Fizik topluluğu olarak etkinliklerimize devam ediyoruz. Her hafta farklı yaş gruplarıyla bir aradayız. Hem eğlendirip hem öğretiyoruz. Gayet keyifli geçiyor.
Farklı kitlelere hitap edebileceğini göstererek, burada eğlendirerek öğretmeye çalışıyoruz.
Bilimi daha anlaşılır ve ilgi çekici hale getiren etkinlik çocukların gelecekte bilimle daha yakından ilgilenmelerini teşvik etmeyi amaçlıyor.